Bir yandan da yani kendi batırdığını kabul ettiği yerlerden mülteci alma eğilimi var ama mesela Latin Amerika gibi hiçbir Amerikan e, yönetiminin dahlini kabul etmediği yerlerden almaya dirençli.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında bir yandan da onu kabul etmiş olacak diye düşünüyor herhalde. Yani oradaki varlığını, o darbelerdeki rolünü de kabul etmiş olmak istemediği için de oluyor olabilir.
Yani evet, dinamiği çok farklı gibi, yani çok fazla değişken varmış gibi geliyor bana. Yani ben bir şey yapmak için söylemedim ama yani herhalde e, bu tarz trendler yakalanabilir eğer içine çok fazla girersek e, örneklerin. Tabii vakit yok onun için ama
Bu çeşitlenmeyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Tabii hani bütün e, şu anda sanırım altmıştan fazla altmıştan fazla ülkeden mülteci e, geliyor e, Amerika'ya. E, bu biz bütün bu ülkelerde dahlimiz oldu ve o yüzden almak zorundayız gibi bir e, mantıktan ziyade e, verilmiş bir, sanırım bundan yaklaşık yirmi sene önce verilmiş bir karar, e, iltica e, politikasının çeşitlendirilmesi, dünyanın farklı e, çatışma alanlarından mülteci almaya açılmak gibi bir karar. Yani, yani orada illa birebir Amerikan dahli olmasına gerek yok ama e, Amerika'nın işte Vietnam'dan belli sayıda mülteci alıyoruz işte ya da işte Küba'dan şu kadar sayıda alıyoruz gibi hani grup odaklı olmaktan çıkıp e, her yerde, dünyanın her yerinde bir mülteci krizi olduğu zaman biraz biraz alalım gibi bir e, politika e, mantalitesine girmesi sonucu bu kadar farklı grupta insan geldi. E, kimileri mesela bunun e, yereldeki mülteci ilişkileri için kötü bir politika olduğunu söylüyor. Çünkü örneğin Vietnam Savaşı'nda bütün Amerikan kamuoyunun farkında olduğu bir durum var. Ve Vietnamlar geldiği zaman onlar neden geldi biliniyor. E, bu anlamda yerelde ilişki kurmanın e, daha kolay olduğu, yereldeki kişilerin gelen mülteciyi tanımakta e, daha rahat ettiği iddia edilirken işte şu anda dünyanın farklı yerinden bu altmış farklı ülkeden gelen mültecileri yerelde tanımanın e, çok zor olduğu, bu adam da nereden çıktı, bu niye geldi, bu niye benim toprağımda gibi e, yani mültecilere tepkiyi üreten bir, bu çeşitlenmenin mültecilere tepkiyi e, körükleyen bir yapısı olduğunu iddia edenler var.
Bir de son olarak yerelleş, yerelleşelim istersen. E, bulunduğumuz Minnesota eyaleti e, fazlası, fazlasıyla mülteci almaya açık, hevesli, geleneksel olarak da çok sayıda mülteci almış bir eyalet.
Hı hı. En fazla Somalili. Evet. Hı hı.
İşte Vietnam Savaşı'ndan e, kaçanları almış, e, Somali'den gelenleri almış.
Hı hı.
İşte senin dediğin gibi Bosna Savaşı'ndan sonra gelen bir e, bir grup insan var.
Hı hı.
ciddi bir Tibetli kitle de var sanırım ama onlar neye binaen geldi bilmiyorum.
E, bu evet, evet o da var, doğru.
Herhalde baskıya
İşte benzer. Tabii tabii.
Hı hı.
baskıya binaen.
Ee, hani bunun nedeni niye bazı eyaletlerde var da bazı eyaletlerde yok? İnsanlar bütün eyaletlere dağıtılıyor da sonra mı daha mültecilere açık olan eyaletlere yavaş yavaş kaymaya mı başlıyorlar?
Hı.
Bir de bu son olaylar nasıl yankılandı? Senin e, bir iki gözlemin var, duyumun var zannedersem.
Evet.
Eyaletin e, e, valilikte özellikle.
Ee, Suriyeliler için şu anda Kaliforniya ve Texas en fazla e, Suriyelinin e, yerleş yani gidebileceği e, yerler.
Hı.
E, Minnesota özelinde Minnesota e, A B D'deki en fazla Somalili mültecinin olduğu yer. E, bu nasıl, neye göre belirleniyor? E, mülteciler yeniden yerleştirileceği zaman bu bahsettiğim e, ülke bazındaki dokuz tane e, kuruluşa, gönüllü kuruluşa ve onun onların eyaletlerdeki e, kollarına e, haber veriliyor ve bu kollar e, geri bildirimde bulunuyorlar. Biz e, kendi yerelde bu kadar mülteciye e, fon ayırabiliriz. İşte bu kadar mülteciye ev bulabiliriz, iş bulabiliriz, e, yardım sağlayabiliriz. E, bu bağlamda da e, bize işte bu kadar mülteci gönderebilirsiniz diye. Yani böyle bir sayı pazarlığı, e, yerelden yukarıya bilgi gönderilmesiyle beraber bir sayı pazarlığı yapılıyor. E, seçilirken eyaletler e, orada ne kadar e, e, hali hazırda yerleşik bir e, cemaat olduğuna, bir topluluk olduğuna bakıyorlar. E, mesela Somalililer, bundan sonra gelecek Somalililerin birçoğunu da Minnesota'ya yerleştirilmesini bekleriz ve bekleniyor zaten. E, çünkü burada yerleşik bir Somali ko- e, topluluğu var. Birbirlerine yardım ederler e, öngörüsü üzerinden. E, daha fazla e, nerede Somalili varsa Somalilerin oraya gönderilmeye devam edeceği. E, evet, evet, evet.
Klasik göç hikayesinin bir benzeri. Evet.
E, Suriyeli mesela o yüzden e, Minnesota'da hiç beklenmiyor. E, Suriyeliler dediğim gibi Suriyeli komünitelerinin olduğu Kaliforniya ve Texas gibi yerlere gönderilir diye konuşuluyor.
Aslında ufak bir miktar sanki geldi. Yanılıyor muyum? Ben öyle bir şey görmüştüm.
dokuz, dokuz aile.
Aynen. Çok çok ufak bir miktar.
dokuz aile. Çok çok küçük.
Hı hı.
Aha. E, onlar da zaten sanırım Rochester'da, yani, yani e, başkentte değil. E, bir şey daha demek istiyordum.
Ha, bu valinin bir açıklaması olmuştu. Biz Minnesota olarak e, mülteci almaya, vali bu arada demokrat burada, e, mülteci almaya devam edeceğiz gibisinden böyle bir çıkışı olmuştu.
Hı hı.
Ve ondan sonra gelen e, basına yansımayan ama sana bir şekilde yansıyan bir takım tepkiler var. Onlardan da bahsetmek istersin istersen.
Evet, tabii yerel deyince hani biz eyaletler bazında e, kim nereye gidiyor bakıyoruz işte. E, bir, bir noktayla onun da üstünü tamamlamak isterim yalnız. Bir de e, mülteci tabii e, diyelim geldi burada şeye e, Texas'a yerleştirildi. Texas'ta kalma zorunluluğu diye bir şey yok. Aslında ülke içinde ikincil hareket yapabilir. E, Minnesota'daki örneğin Hmong nüfusu e, büyük bir çoğunluğu Minnesota'ya ilk yerleştirilmesi Minnesota'ya değil de başka eyaletlerden Minnesota'ya ikincil hareketle gelmiş insanlar. Hani buradaki e, buradaki imkanları daha fazla beğenen e, ve buradaki topluluğun ilişkilerinin bir parçası olmak isteyerek başka yerlerden, başka eyaletlerden kalkıp gelenler. Böyle bir böyle bir ikincil hareket var yani.
Sosyal yardımlar falan.
E, sosyal yardımlar e, derken hani başka eyaletlerde de olabilir bu sosyal yardımlar ama hani topluluğun açıklığı açısından.
Tabii. Anladım.
Hı hı.
E, Bu bağlamda eyaletin e, içindeki, örneğin Minnesota'da Luteryanlar çok e, güçlü. E, Katoliklerin e, gönüllü kuruluşları çok güçlü. E, bu tarz şu anda birebir dini olmasa da kuruluşlarında dini amaçlarla e, kurulmuş derneklerin ne kadar e, filantropik çalışmalarının ne kadar etkili olduğunu görebiliriz.
Burada biraz böyle liberal e, dini örgütlenmeler, e, biraz daha sosyal demokrat dini örgütlenmelerin kuvvetli olduğu bir eyalet.
Hı hı. Evet, evet, evet. E, ayrımcılık mevzusunun, senin sorduğun soruya geri dönmek adına e, bu ikiz şehir denilen hani eyaletin başkentinde içinde bulunduğu yerde e, benim aldığım haberler ve duyumlara göre e, mültecilere karşı hala devam eden bir e, hani açıklık hali olmasına karşın e, mültecilerin eyalette yerleştirildiği diğer yerlerde şu an şu an daha kırsal, daha küçük yerlerde şu anda bir tepki var ve bahsettiğim şey valinin bunlarla başa çıkmak zorunda kalması.
Daha kırsal, daha küçük
E, Saint Cloud,
diye küçük bir kasaba.
evet, orada mesela e, vali e, sinirlenmiş ve e, ve biz mülteci yerleştirmeye devam edeceğiz, beğenmiyorsanız siz gidin gibi e, bir <laughs> çıkışta ta, evet evet bir çıkışta bulunduktan sonra tabii ki tabii ki valinin ofisine e, bir sürü Minnesota'lıdan e, tepki yağmış, bu nasıl bize böyle bir şey dedin diye.
Çok bo- <laughs> o da biraz boş boğazlı bir. Çok ünlü zaten boş boğazlı olması. Doğru demişler.
E, ama sonuç itibariyle e, yani yerelde eyalet bir eyalet bazının içine bile girdiğimizde hani eyaletin içindeki farklı şehirlerde de farklı tepkiler görebiliyoruz. E, bu da e, tabii hem hani dernek faaliyetleriyle alakalı olabilir, e, daha e, kırsal, e, kentli ayrımı üzerinden belki bir şeyler düşünebiliriz. E, tabii bir de en önemlisi e, mültecilere e, sunulan sosyal yardımlar için e, mücadele veren örneğin geniş bir e, siyah Amerikalı grubu var. E, ve bu kaynakların kendileri yerine başkalarına verildiğini gördüğü zaman, e, yani kırsaldaki beyazlar istemezken kentlerde de e, sosyal yardım kaynakları için mücadele etmek zorunda kalan e, siyah Amerikalıların hani tepki gösterebildiğini görüyoruz. E,
Rekabet oluşturuyor yani.
Bir tür.
Sosyal tabakalanmanın en altında artan bir rekabete sebep olabiliyor.
evet, evet. Yani ilginç bir veri olur mu sizin için bilmiyorum ama mülteciler Amerika'ya giren e, dışarıdan gelenler arasında en fazla güvenlik taramasına tabi tutulan nüfus, aynı zamanda da e, yine Amerika'ya dışarıdan gelenler arasında en fazla e, mesleksel e, aşağıya düşmeyi yaşayan nüfus. E,
Tabii doktor olarak geliyor. Şey, e, fabrikada çalışmak zorunda.
fabrikada çalışmak zorunda kalıyor ya da apartman e, silmek zorunda kalıyor.
Dil sıkıntısı da bunda başat etkenlerden bir tanesi olsa gerek.
Yani dil sıkıntısı var. Evet. Aha. Yani diğer göçmen gruplarından farklı olarak mülteciler hani en çok e, bu mesleki e, Yeteneklerini kaybetmeye maruz kalanlar.
Hı hı. Toparlayalım. Senin bir sorun daha mı var demiştin?
Yok.
Ee, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, düşünüyorum, bir şey eklemek istiyor muyum? Ee, bilmiyorum, sayı ortaya bir takım sayılar atmak ister mi? Ee, mesela e, seneye on bin tane, iki bin on altı için daha doğrusu iki bin on altı e, mali yılı için e, on bin tane Suriyeli e, alınacağını öngördü Obama.
Ne gibi?
E, ama e, iki bin on altı mali yılı bir Ekim'de başladı. Bu süreçten bu yana sadece dokuz yüz elli tanesi geldi. O yüzden hani bu e, on bin rakamı nasıl tutturulur tutturulmaz ne olacak belli değil.
Çok az. yetmiş beş bin mülteci alıyorsa yılda.
E, yetmiş beş binin üstüne on bin artı on bin.
Ha ha ekstra ekstra.
Artı on bin Suriyeli olarak e, düşünülmüştü. Böyle e, şey yapılmıştı. E, şu anda ama e, iki bin on beş yılı verilerinde mesela Amerika'ya gelen, e, yeniden yerleştirilen ilk üç mülteci grubu e, Burmalılar, Iraklılar ve Somalililer. E, ama ülke içinde e, kimlerin iltica talep edip aldığına bakarsak e, Çinliler, Mısırlılar ve Etiyopyalılar yani.
Ülke içinde dediğimiz, bir kere daha hatırlatmak gerekirse, Amerika'ya bir şekilde gelip burada ben e, mülteci,
İsteyenler. Evet.
İltica.
iltica ediyorum diyen.
Evet, evet. Hı hı.
Hı hı.
Ee, kısaca isterseniz şey de değineyim. Ee, yani yeniden yerleştirme odaklı konuşmuş olduk. Ee, belki sizin için daha önemli ama e, şu anda Amerika'nın su olduğu için, evet, evet, e, şu anda Amerika'nın karşı karşıya olduğu en büyük sorunlardan biri e, göçmenlerle beraber işte iltica başvurusunda bulunmuşları da e, hapsediyor olması.
Suriyeliler konusu söz konusu olunca o şekilde oluyor. Evet.
Hani böyle çok büyük bir hapis sıkıntısı var. E, yani zaten defansif olarak başvuru yapıyorsanız zaten mecburen e, hapiste bekliyorsunuz. E, gözel, gözetim altında bekliyorsunuz. Doğru sözcük bu. Gözetim altında bekliyorsunuz ama e, affirmative olarak, yani kendiniz ben başvuruyorum diyenleri bile e, gözetim altına alıyorlar ve e, bu bir, birkaç zamandır Amerika'nın çok büyük e, eleştiriye maruz kaldığı bir uygulaması.
Bu yeni bir uygulama mı? Bu özellikle Obama'nın değil mi? Obama çok suçlanıyor. İçeri tıkan başkan diye hatta İspanyolca bir kısaltma getirmişler.
Hı.
Ee, Obama döneminde aslında ilginç bir şekilde illegal yollarla gelenleri içeri atma eğiliminin fazlalaştığı.
Artış gösterdi. Ya Obama, şimdi Obama'nın birebir şu politikasından da mıdır? Yani o, ona hakim değilim maalesef. Ama Obama döneminde artış gösteren endişe verici bir trend.
Hı.
Ee, bunun dışında başka bir trend
Kriminalize edilmesi anlamına geliyor bu tabii göçenlerin ve mültecilik kurumunun da.
tabii. İltica başvurusunda yapanlar. Evet, evet, evet.
İltici, evet.
Ee, ve bir başka trend de, tamam <laughs> bitiriyorum. Ee, bir başka trend de e, özellikle ülke içinde iltica başvurusu yapanların e, ilticaya hak sahibi olduklarını ispat etmeleri için giderek daha fazla e, engel çıkartılmaları kendilerine. Yani e, Amerikan hukuku, tabii yeniden yerleştirmede dediğim gibi statü belirlemesini Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği yaptığı için o başka bir alan ama Amerika içindeki iltica hukuku e, giderek e, iltica talebinde bulunan insandan kendisini kanıtlaması için e, daha fazla kanıt ister durumda.
Hmm.
E, eskiden e, yo bu kişi ülkesine gönderilirse başına bir şey gelmezi kanıtlamak e, devlet e, kurumlarının göreviyken şimdi daha fazla oranda e, ilticacı, hayır bakın benim başıma bu gelebilir, ben bunu yaşadım, size yalan söylemiyorum, işte buradan öyle bir kanıt sunabilirim, buradan şöyle bir kanıt sunabilirim gibi.
Göreviyken performansa dönüyor iş birazcık. Performans ve kanıtlama.
Performansın ötesinde kanıt, yani materyal kanıt sunma e, gerekliliği e, var. E, ve hani bir yine bir başka sıkıntı e, olarak e, göç hakimleri bakıyor tabii hani bu iltica değerlendirmelerine de e, özellikle temyize gittiği durumlarda e, ya da yani göç hakimleri olmasa bile ondan önceki e, statüyü vermeyle sorumlu e, bürokratlar e, kredibilite e, yani sadece tipine, davranışına bakarak e, bu adam bende e, güvenilir bir insan e, şeysi uyandırmadı, im, imajı uyandırmadı deyip e, başvuruyu reddetme e, imkanı, yasal olarak böyle bir imkan tanınmış durumda ortaya çıktı ve bu kullanılıyor.
Hı hı.
E, bunun
Bu hakimin tabii siyasi görüşüne de
yansıyor, evet o bu yani
ya da siyasi görüşü bu kararına da yansıyor olabilir.
olabilir olabilir. Yani buradaki e, hem hakim hem e, kararı veren, daha doğrusu hakim düzeyine gelmeden önce görüşmeyi yapan insanlar için, e, yetkililer için e, çok büyük bir farklılık var. Yani A kişisine denk gelirsen aynı insan A kişisine denk gelip e, kabul edilebilirken B kişisinden red yiyebilir. Yani böyle bir ülke içinde de e, sıkıntı var. Bu kadar. Burada keseyim isterseniz, çok uzattım.
Sana bir kez daha teşekkür edelim. Son İmparatorluk'ta bugün e, mültecilik, uyum ve ayrımcılığı konuştuk Amerika Birleşik Devletleri'nde. Son olarak bir de e, bir haber vermek gerekirse e, dün üç eyalette Demokrat Parti ön seçimlerini gerçekleştirdi. E, Sosyalist, Demokratik Sosyalist aday e, Bernie Sanders üç eyaletin üçünü de farklı aldı. E, Rüzgar Sanders'a dönmüşe benziyor.
Ki
Rüzgardan ziyade Amerikan haritası Sanders'ın daha e, başarılı olabileceği bir şey.
aynen ki birkaç hafta önce hani bu iş artık bitti, Clinton galiba götürecek diyenler vardı.
Şimdi acabaya döndü.
Hani çok fazla olmasa. Şimdi en az yeniden acabaya döndü. Önümüzde çok fazla eyalet var. Çok ciddi delege sayıları olan eyaletler var. Şu an gene o heyecan, başlarda bahsettiğimiz heyecan noktasına geri dönüldü.
Tabii Kaliforniya, New York, Pennsylvania gibi çok büyük eyaletler var.
Hı hı. Yok.
Bir sonraki seçim, ön seçim de Wisconsin'de. Bizim komşu eyalet. Orada da Sanders'ın büyük ihtimalle alacağını tahmin edebiliriz.
<laughs> Öyle bir iddiada bulundum ama.
<laughs> Kısmet.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğumuz için. Son İmparatorluğu her pazar e, Öteki Amerika'dan e, haberler, e, Öteki Amerika'nın siyasetini, kültürünü ve e, toplumsal hayatını e, konuşmak için e, bizle birlikte olabilirsiniz, olursunuz diye umuyoruz. Hepinize e, iyi e, akşamlar diliyoruz.